Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Dünya Fatihi 4 serimiz uzun bir aradan sonra tekrar devam ediyor arkadaşlar. En son hatırlarsanız Birleşik Krallığın başkentini almıştık. Hatta adayı almıştık. Tabii ben videodan önce biraz daha oynamıştım. Amerika kıtasına bir ayak bastık. Oradan yavaş yavaş Asya kıtasına doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Onun için gayet de iyiydik. Şu anda 8. seviyedeyiz. Hatta atom bombası bile çıkardık. Bu bizim için çok iyi. Ufaktan ufaktan başlayalım arkadaşlar. Hindistan üzerine doğru bir gidelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Gayet mükemmel burada. Buradan da şu Guderian'ı aşağı doğru indirelim. Hemen burada bir Guderian var. İnşallah bunu kolayca alırız. Şimdi gelelim Amerika kıtasına. Bakalım burada son durum neymiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada nükleer silahlarımız falan var. Hatta size göstereyim. Atom bombası, hidrojen, 3 fazlı bomba, antimadde bombası var. Yani biz atom bombası ve hidrojen bombasını denedik. Gayet de güzeldi. Şimdi bir tur geçelim bakalım ne olacak. Aslında buraya da bir destek birlik göndermek lazım. Çünkü burayı da almak istiyorum. Burayı almadan da olmayacak. Artık nükleer güç bir ülkeyiz, Nazi Almanyası. Amerika değil, biziz yani. Sıkıntı yok. Ülkeler turları biraz yavaş geçiyor. Hemen Afrika kıtasından bir birlik gönderelim buraya. Bakalım. Tur gelsin bize. Aynen. Bombalarımız yüklenmeye başladı. En yakın kara parçası burası. Burayı biraz da geliştirmek lazım. Şöyle. Geliştirsek ne ifade edecek onu bilmiyorum. Sonuna kadar geliştirelim.
Şu anda güçlü bir tank aldık. Devam edelim arkadaşlar. Ben şu Grönland'ı almam lazım. Ama buradaki birlikler de çok uzak. Acaba buradaki birliklerle mi gitsem? Şuradan hemen devam edelim. Hadi bakalım. Ottawa'yı almakla başlayabiliriz. Tamamdır. Burada bunu yok etmek lazım. Acaba burayı alabilir miyiz? Onun canı orada zaten bitti. Burayı alabilirsek bizim için daha iyi olur. Ya da şunu şurada tutalım. Güzel. Burası bizim oldu artık. İlk bir atom bombası atabilir miyiz acaba? Yine bir atom bombası alalım. İki tane atom bombamız varmış. Acaba nereye atsak? Hadi bakalım. Bir tane atom bombası attım. Bu gayet güzeldi. Çok da etkili değil ama ağzından da radyoaktif madde bırakıyor. Neyse biz devam edelim. Turumuzu geçelim arkadaşlar. Yavaş yavaş yine Asya'ya inmek lazım. Gerçekten işimiz zor burada. Hollanda var, Avustralya var. Varoğlu var. Videolar biraz geç geliyor arkadaşlar. Bazen çekme fırsatım olmuyor. Bazen de yorgun geliyorum arkadaşlar. Yani inşallah beni anlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Bir general alma hakkım var. Acaba onu kime alsam? Zukov'u kendime bağlamam lazım. Daha iyi olur. Güzel, Ottawa'yı aldık. Şöyle geri çekelim. New York'u alabiliriz belki. Şunu şuradan bir yok edelim. Başka da donanmaları gelmiyor zaten. Kaç kere vuruyoruz arkadaş. Anca gidiyor canı. Sonunda yani yok oldu. Buradan bir uçak gemisi alabiliriz. Güzel oldu bu bizim için. Gelelim buraya. Orayı da alamadık. Bir sürü de ordu oluşturduk. Böyle böyle aşağı doğru inelim. Tamamdır. Gelelim Afrika'ya. Bir tane yetmez. Tamamdır. Bu adama destek çıkmamız lazım. Denizaltı alayım. Devam edelim bakalım. Asya'da şu anda her şey yolunda gidiyor gibi. Bizim için sıkıntı yok. Neyse turumuzu geçelim.
Ufak tefek olaylar bizi yıldıramaz tabii ki. Artı gelirimiz de baya bir çok. Aşırı derecede hem de. Ki son güncellemede Turkish Mother geliri Nazi Almanyası'nın gelirlerini falan arttırdı diğer devletlerle birlikte. Bu daha iyi oldu bizim için. Yine 9999 oldu. Bunlarla buraya doğru gidelim biz. Güzel. New York'u ele geçirdik. Bu bir başlangıç oldu. Hadi bakalım. Şunlar burada durmasın. Aşağı doğru inelim. Bunu falan aşağıda ihtiyacımız var. Burada durabilir. Sağlamlar burada dursun. Burayı korumak için. Bunlar gelsin abi. Başka. Aa, niye öyle yapıyorsun ki ya? Tek vuruş hakkı veriyor. Canı az olduğu için muhtemelen. İtalyanların hakkıydı belki ama ben yine de burayı alacağım. Fazla çaba sarf etmedik. Neyse biz devam edelim. Bakalım bu tur bize neler gösterecek. Hollanda'da iyi gidiyor. Tank üretmeye falan başladı. Ama bizim atom bombamız var. Sıkıntı yok yani.
Hadi bakalım. Tur çabuk geçse iyi olacak. Bundan sonra belki European War 6 gelebilir arkadaşlar. European War 5'i de çok istiyorsunuz. Her şeye yetişmek mecburiyetindeyim elbette. Fazla bir etki etmedi. Ottawa'yı da geliştirmek lazım. Güzel. Güçlü silahlar alalım. Bir de buradan Fighter'la geliştirelim. Neyse, buraya bir füze atayım. Güzel, Washington'da düştü. Bu bizim için harika oldu. Bunlarla yine gidelim. Hadi bakalım. Bunlar da gelsin. Yani az bir süre kaldı. Kısa zaman sonra oralardayız. Güzel, burayı da aldık. Sen orada bana ne yapabilirsin ki? Peşimden geliyorsun. Taşımanın bir alemi var mı onu da bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Yine Delhi'ye saldıralım. Neyse, bir tur daha geçelim. Bakalım diğer tur bize neler gösterecek. Yalnız bu adamın burada desteğe ihtiyacı var bayağı. Çünkü bayağı işi zor. Kısa zaman sonra gideceğiz zaten. Problem yok.
Bundan sonraki serilerimiz ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Nazi Almanyası yaptık ama belki diğerinde Sovyetler Birliği falan olabilir. Daha güçlü füzelerimizin önü de açıldı. Bu bizim için daha iyi oldu. Tamam. Zukov'u bir alalım. Artık değil mi? Zukov'u kendi tarafımıza çekelim. Pek bir etki de yaratmıyor yani. Gerek var mı onu da bilmiyorum. Bunu da yok ederiz sonra. Başka buraya inelim. Son sürat gitmeye devam edelim. Çok az bir zaman kaldı. Yavaş yavaş <clears throat> ilerliyoruz arkadaşlar. Güzel. Yine Delhi'yi de ele geçirdik. <clears throat> Bu bizim için <clears throat> daha iyi oldu arkadaşlar. Pardon. Buraya gelelim. Ne yöne doğru gideceğiz? Aşağı doğru inelim. Tamamdır, bir tur daha geçelim. Burada ver asker çıkartıyor bunlar maşallah.
Yani buraya baya bir destek lazım. İki desteğimiz yeter zaten. Sıkıntı yok. Yani iki havan topçu bitirecek bunları. Onun için desteğe gitmemiz şart. Biraz daha dayansa iyi olur. Birkaç az tankı da kuzeye gönderelim. Tüm generallerimizle buradayız vallahi. Paramız bol, sıkıntı yok. Güzel. O da bitti. Şuradaki birliklerimizi çabucak buraya yollayalım. Şuradaki askerlerimizi de şuraya yollayalım artık. Danimarka'nın son şehrini de alalım. Ondan sonra tekrar gelelim buraya. Bir de Hindistan'ın üzerine gidelim. Şu şehri alalım bari. Orada İtalyanların hakkı ama olsun. Ben almış olayım orayı.
Bununla birlikte Karachi'yi alalım. Şurayı geliştirip birkaç destek daha çıkartalım. Güç desteği ne diyor? Neyse, önemli değil. Şunu çıkartalım. Tamamdır. Bu dünya artık bize ait. Biz ve müttefiklerimize ait. Az kaldı, dayan dost. Orada seni asla yalnız bırakmayacağım. Seninle başaracağız bu işi. Mançurya. Tamam, burası bitti zaten. Gelelim Hindistan'a. Güzel, Karachi'yi de aldık. Buralar sırf Hitler'in olacak. Başka da yolu yok. Burayı da alalım. Vakit kaybetmeyelim fazla. Tamamdır. Yavaş yavaş Hindistan bizim oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Gayet bu video verimli geçti. Çok da iyiydi zaten. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.